Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte NULLS Brawl Stars'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ama göstermeden önce like atmayı, şu like'ı bir kırmayı, bir vurun, bir kırın, vura vurun ve abone olmayı unutmayın. Abone bak. NULLS Brawl Stars oynadığımda abonem 15'ti arkadaşlar. 16 17 idi. Ve sizin sayenizde 21, 22, 23 ve 24. Aboneye geldim. Ben dedim ki herkes NULLS Brawl nasıl indiriliyor? NULLS Brawl nasıl? NULLS Brawl nasıl dediniz. Ve ben de dediğim gibi sözümü tuttum. Yüklüyoruz. Şimdi fazla uzatmadan lafa geçelim diyeceğim. He, dayı oldu. Görüşürüz hadi. Hadi. Videoya geçelim hadi. Ne diyorum lan ben? Hadi geçelim bari. Evet. Şu araya girdik. Google'ya da girebilirsiniz. Şimdi buraya yazıyoruz ki. Bir dakika arkadaşlar ki. Evet, geldim arkadaşlar. NULLS Brawl Stars yazıyorsunuz. APK indir. <clears throat> Buraya geliyoruz. Buradan buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra buraya yine basıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Hadi lao, dayoli. İnternet biraz kötü. İptal diyoruz burada. Evet, geliyoruz yine. Buraya bir şey çıkması lazım. Ay. Arkadaşlar buradan değildi la. Dayoli ileri. Bekle, buradan değildi. 41. virüs mü? Dur lan, kardeşlerim falan değil. Ben kardeşlerimi biliyorum da. NULLS Brawl APK indir. İndir. Yazıyoruz. Öf dayol hadi ya. Evet, buraya basıyoruz. En üstte.
Buradan geliyoruz. En alta ve 41. sürüm 148 modu oyunu indirici APK'ya basıyoruz. Hadi açıl. Açıl, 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 çıl, çıl, çıl. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hiç video gelmiyordu. Download'a basıyoruz burada. Buradan bir şeyler gelebilir. Buradan yine çıkıp engelleye bas. İptale bas. Buradan gel. Bir daha indire bas. Download yani. Buradan yine çık. Yine de indire bas. Arkadaşlar bakalım yükleniyor mu? Yüklenmiyor. Neden ben de bilmiyorum. Şimdi de basıyoruz. Böyle denemeniz lazım yoksa olmuyor. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Dayı oldu, hadi ya. Arkadan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Ya da olmayabilirdi. Tabletten çektiğim için. Lan dayı oldu, hadi ya. 3 saat beklemek zorunda kalacağız arkadaşlar bu arada. Sohbet edelim. Nasıl gidiyor işte? Hayat nasıl? 5 hafta kaldı. Ne zaman geçti gün biz de bilmiyoruz. Okulların var ya arkadaşlar 15 tatilini resmen ders yapmak için göndermişler ya. Resmen ders yapmak için arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben bunu bir yükleyip geleyim. Ama gerçekten bir sürü ders bekleyin geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Yeniden yükleye bas. Bitti. Yine de indir. Ve indiriliyor arkadaşlar. Böyle bir sürü denememiz lazım. Şimdi bu indirildi. Oynayacağız bakalım. Ama ben oynayamam da. Çünkü video izleyeceğim daha. Videoyu montajlayacağım. Montaj dediğim şey de arkadaşlar hemen video yapmak. Evet o. Ama çok izleneceğini biliyorum. Siz cansınız. O yüzden siz bırakmazsınız. Beni bırakmazsınız. Tamam mı? Şuraya ben şöyle fotoğrafını çeksem mi? Şöyle gelelim. Neyse arkadaşlar. Neyse boş verin. <clears throat> Zaten yükleniyor. Siz oynarsınız. Ben de oynayacağım zaten birazdan. Hayır, iyi hadi görüşürüz. İyi tatiller. 5 hafta kaldı. Ne zaman geçti gün biz de bilmiyoruz. Hadi çok fazla uzattım. Hadi görüşürüz.